Arda Hocam, kaptan olur mu, kaptan da olur mu?
Değerli biri. Kaptanlık önemli bir vazifedir. Önemli bir liderlik gerektirir. Doğru kararlar vermek lazım. Bazen verdiğin hatalı kararların arkasında durmak lazım. O yüzden herhalde sonradan da öğrenilebilir diye düşünüyorum ama mutlaka ki doğuştan da bazı yetilerin olması gerektiği kanaatindeyim.
Doğru, doğru, doğru. Çünkü hocam siz 22 yaşınızda kaptan oldunuz.
Evet.
Değil mi Galatasaray'da?
Evet, Galatasaray'da.
Aynı zamanda milli takımda da bizi başarılı temsil ettiniz.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür
Siz de herhalde bir teknik direktörlük adayı içerisindesiniz. Hazırlıklarınız var. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
ederim. İnşallah kupalarla dolu bir kariyerimiz olur. Tabii ki teknik direktörlük yapmak istiyorum ama doğru yerde, doğru zamanda, doğru şartlarda. Acele etmiyorum o yüzden. Daha sabırlı, daha sakin şekilde. Bakalım nasip. İnşallah.
İnşallah, inşallah. Ama hocam şimdi Türkiye kamuoyu da sizden çok iyi bir teknik direktör olacağı şeklinde hissiyatlarımız var.
Bundan şüphemiz yok.
Evet.
Vallahi bu işte tabii şöyle bir şey var. Sürekli tecrübelen, tecrübelen, tecrübelen. Ben hayallerimin kısıtlanmasından yana değilim. Doğru yerde, doğru şartlarda, en iyi yerde teknik direktör yapmak için adayım. Zaten bunu da göstereceğim diye düşünüyorum. O yüzden çok tecrübeli olunca nerelere gidiyor bu iş? Ne oluyor tabii bilmiyoruz. Bizim için tecrübenin kıyası tabii ki Fatih Hoca'dır. Onun dışındaki örneklerin hepsine yetişebiliriz diye düşünüyorum.
Aynı zamanda bizi ülkemizi yurt dışında güzel temsil ettiniz. Şimdi yurt dışındaki kaptanlıkla Türkiye'deki kaptanlık arasında farklar var mıdır?
Tabii şöyle bir durum var. Yurt dışındaki kulüplerin oturmuş bir yapıları var.
Hı hı.
Tabii ki oradaki maddi sıkıntılar daha az oluyor. Basında ilişkiler daha düzenli oluyor. Türkiye'deki basın ve kulübün yönetim şekillerinde bazı kötü veya yanlış demeyeyim duygular karıştığı için bazen amatörlükler veya nasıl diyeyim kıramama, birbirine karşı daha toleranslı olma durumu profesyonellikten uzaklaştırıyor.
Doğru.
O yüzden Avrupa'daki kaptanlar tabii daha rahat oluyorlar. Takım içindeki sorunlara konsantre oluyorlar. Türkiye'deki kaptanlık bir tık daha zor diye düşünüyorum.
Çünkü Türkiye'deki kaptanlar her şeyden sorumlu sanki.
Yani aslında kaptanlar da kendilerine fazla sorumluluk yüklüyorlar. Taraftar da bazen fazla sorumluluk yüklüyor. Ama son senelerde kaptanlığın daha bir anlam kazandığını görüyoruz diye düşünüyorum. Çünkü kulüplerimiz daha iyi yönetilmeye başladı. Basında ilişkiler daha fazla düzeldi. O yüzden daha makul bir seviyeye geliyor.
Siz aynı zamanda Atletico Madrid'de 3. kaptan olacaktınız galiba, değil mi?
Ben tabii pozubant takmak her zaman kaptanlık manasına gelmez. Takım içinde önemli liderler vardı. Ben bulunduğum her takımda lider karakterli bir oyuncu olmaya çalıştım. O yüzden tabii zaman zaman pozubandı da taktığımız yıllar oldu. İnşallah kardeşlerimizi mutlu edecek şekilde taşımışızdır pozubandı.
İnşallah, inşallah. Bir tanesiyle her zaman rakip oldunuz. Diğeriyle takım arkadaşı oldunuz. O zaman kritik soru gelsin. Messi mi, Ronaldo mu?
İkisi de çok kıymetli, çok özel oyuncular.
Yani ben daha önce de bunu söylemiştim. Messi ile takımdan oynamadan önce de. Bir tanesi elinizde olduğu zaman oyunun tamamına hükmedebilirsiniz. Ama bir tanesiyle goller, asistler olabilir ama Messi'nin çok daha farklı olduğunu düşünüyorum. Ama ikisi de dünya tarihine damga vurdular. Belki de tarihin en iyi iki oyuncusu ve büyük saygıyı hak ediyorlar. Kardeşlerim hangisini örnek alırlarsa bu doğru yoldur. Onların yaptıkları, başardıkları şeyler çok özel şeyler, çok kıymetli şeyler. Bu zor şeyleri bize çok kolay gösterdiler.
Evet, evet.
Sanki her gün yapılabilirmiş gibi gösterdiler. O yüzden bir gün bıraktıklarında onları gerçekten çok özleyeceğiz.
İnşallah. Bu arada benim de tercihim ne Ronaldo ne Messi, Arda Turan.
Estağfurullah.
Bravo.
Kaptanlık en unutamadığınız olay, üzüldüğünüz ya da sevindiğiniz Arda Hocam sizde hangisiydi?
Vallahi İzlanda maçında çok sevinmiştim. Avrupa Şampiyonası'nda kaldığımızda 2016'da. En üzüldüğüm zaman da Dünya Kupası'na gidemediğimiz bir Bosna maçı vardı milli takımla ilgili.
Evet.
O zaman çok üzülmüştüm. Bu arada genç kardeşlerimize söyleyeyim ben. Belki tabii o zamanlar birazcık daha Twitter, Instagram azdı. Osman abiniz her şeyden önce bir bizim gazilerimizden Şırnak'tı değil mi abi?
Şırnak'ta, evet.
Şırnak gazimizdir.
Evet.
Alkışlayın diye söylemiyorum. Şundan dolayı söyleyeceğim. Sonrasında Türk milli takımında oynadı. Sonrasında ampute milli takımıyla çok büyük başarılar elde etti. Şimdi de milli takımımızın başında büyük kupalar kazandı. Azmi size hepinizden, Ronaldo'dan da Messi'den de daha büyük bir örnektir.